Pantolon kalıbını kesmiştik. Şimdi dikmeyelim mi? Haydi hep beraber pantolon dikmeye. Cep kalıbını hatırlarsanız iki tane cep torbasını ön bedene koyup kesmiştik. Şimdi yüzü yüzüne gelecek şekilde kestiğimiz yerden bakın. Yüzü yüzüne gelecek şekilde iğneliyorum. Bu şekilde iğneledim. Bakın yüzü yüzüne gelecek şekilde iğneledim. Şuradan bir ayaktan bir dikiş yapıyorum. Bir adımdan diktim. Şimdi bu şekilde diğer tarafa, ters tarafa cebi çevireceğiz arkadaşlar. Burada isterseniz yatırma dikişi dediğimiz şu dikiş payını cep torbasına doğru dikin. Şuradan yine bir adımdan sonra çevirin. Daha sonra şuraya spor dikişi dediğimiz cep ağzına şuraya göstereyim. Şuradan şöyle geleceksiniz. Spor dikiş yapacaksınız. Çevirdikten sonra bir ayaktan spor dikiş. Spor dikiş kaçla dikiliyordu arkadaşlar? Dikiş adım sıklığı dört ve çok esnetmeden. Aynı yaptığım işlemi ön bedenin diğer tarafına da yaptım. Şimdi sıra cep torbasını geçirmekte. dört tane cep kesmiştik hatırlıyorsanız. Bakın sıra artık bunu geçirmekte. Bunu nasıl geçiriyoruz? Sıra geldi içteki cep torbasına. Arkadaşlar nasıl yerleşecek? Şurada bir dört santimlik bir pay yemiştik ya. O dört santimlik bakın dışarı çıkacak şekilde getirdim. Yatırdım. Şurayı düzledim. Şurada göstermişim bakın iğneledim. Ters çevirdim. Ne görüyorum? Bakın. Çevirdiğimde bu şekilde oturuyor. Ben sadece cep kesesini kes dikiyorum. Buradan çıkıyorum. Sadece cep torbasını dikiyorum arkadaşlar. Ön bedenimin iki cebi de bitti. Şimdi sıra nerede? Ön ağları birleştirmekte. Kumaşın düz yüzü, düz yüzünü görecek şekilde yatırdım. Bakın ağları denk getirdim. İğnemi vurdum. Arkadaşlar burada üç iğne kuralını mutlaka uygulayın. İkinci iğnemi bele taktım. Eşitledim. Üçüncü iğnemi de tam ortaya taktım. Şimdi buradan bir, bir adımdan dikiş yapıyorum. A'dan başlıyorum, belden çıkıyorum. Cepleri bitirdik. İki cebi de bitirdik. Sonra ne yaptık? Ön A. Ön A'yı da diktik. Şimdi sıra nerede? Şu ön A işlemi aynı şekilde arkada. Cep olayını biz ön bedende bitirdik. Arka bedende artık cep olayı yok. Arkamı alırım. Aynı şekilde kumaş yüzü yüzünü görecek şekilde ağları iğnelerim. En zor kumaşı seçmişim bir de ya. Yerinde durmuyor. Bir iğnelerim. Bir düzeltirim. Ortaya da bir iğne atarım. Yine A'dan gelirim bir adımdan, belden çıkarım bir dikiş. Arkadaşlar cepte esneme yapmıyoruz ama ön A ve diğer yerlerde şu şekilde bakın görüyor musunuz? Kumaşımı esneterek dikiyorum. Ve mutlaka şu iki kat üst üste gelecek şekilde dikiyorum.
Artık ön ağ ve arka ağı birleştirmekte. Arkadaşlar burada dikişi dikişe denk getirmeniz bakın çok önemli. Ön ağ ve arka ağ dikişi birbirine denk gelecek. İğnemi taktım. Aynı şekilde üç iğne kuralını burada da uygulayın. Önce ağ, sonra biz bunu önce iç paçaları dikeceğiz, sonra yan dikişleri geçeceğiz. Eşitledim. Buradan başlayacağım. Buradan bir adımdan dikeceğim arkadaşlar. İç paçamı diktim. Overlock'umu da aldım ve geldim. Şimdi sıra nerede? Yan dikişlerde. Arkadaşlar şu fazlalık var ya, şu fazlalıkla arka beli birleştiriyoruz. Bakın şurayla arka beli birleştiriyoruz. Ve tam ortadan bir iğne alıyorum. Belden başlıyorum dikmeye. Belden başlıyorum, paçaya kadar dikiyorum. Aynı şekilde bu bel için de yapıyorum. Belden dikiyorum ve diktiğim yerleri overlocklayıp geliyorum. Kalıp çıkartırken beli dikişte göstereceğim demiştim. Tam net ölçü alabilmek için. Bakın cebi şuradan bir iğneleyin yaymasın. Cep, cebe, yan dikiş, yan dikişe. Bakın arka ortam ve ön ortam. Bu şekilde katlıyorum. İster mezro ile ölçün, isterseniz şu şekilde getirin. Uzunluğunu buradan kendiniz ayarlayın. Tamam mı? Bakın bana bu kadar yeter ki bu da zaten dikiş payımdır. Peki bunun genişliği kaç santim olmalı? Sizin lastiğiniz kaç santimse, eğer lastiğiniz beş santimse on santim en artı iki santimde dikiş payı olacak. Çünkü neden? Bu lastik şuradan geldiği zaman ne olacak? Bakın açıyorum. Şuraya bir beş santim lazım. Katladığın zaman da bir alta gelen bir beş santim olacak. Şuradan da iki santim, bir santim buna, bir santim buna, iki santim de dikiş payından on iki santim. Buna göre hesaplayın. Lastiğin uzunluğunu nasıl ayarlayacağız? Arkadaşlar normalde ayarladığınız belin dörtte üçü kadar lastik kesilir. Ama bu tamamen sizin lastiğinizin ne kadar esnek veya sert olduğuyla alakalı. Ben garanti olması için lastiği her zaman alırım. Belimi ölçerim. Hangi sıkılık? Biraz sıkı severim. Sıkılığı bulurum. Buradan keserim. Şimdi lastiği bir simit haline getireceğiz. Arkadaşlar üst üste koydum. Bakın üst üste koydum. Bir bu kattan zikzak dikiş, bir bu kattan zikzak dikiş. üç dört defa tekrarlayın ki lastik sonradan atmasın. Koydum. Makinamı zikzak ayarına getirdim. Dikiyorum. Diktim. Lastiği bu şekilde diktim arkadaşlar. Bir de yine aynı şekilde simit yapacağım için ne yapıyorum? İki ucu şuradan bir adımdan dikiyorum. Bana kocaman bir daire oluşturacak. Aldım bir adımdan dikiş. Gördüğünüz gibi iki tane halka oluştu. Lastik ve bel. Şimdi ben bunu bunun içine bu şekilde koyarım. Bakın.
Bunu katlarım. Şurada zaten dikiş payını bırakmıştık arkadaşlar. Lastiğe denk getirmeden şu şekilde gördünüz mü? Buradan dike dike gelirim. Zaten diktiğimiz anda lastik içeride çok rahat bir şekilde dönecek. Gelin. Koydum. Şu şekilde takma bel bu. Diktim. Bıraktım. Arkadaşlar iki dikiş bir kontrol yapın mutlaka. Diktim. Kontrol ettim. Bu şekilde bu lastik bunun içine döne döne yerleşecek. Lastiğin bakın içine yerleşti. Şimdi burada yaka rimanası takar gibi ne yapacağız? Belimizi dört eşit parçaya böleceğiz. Bakın ön ve arka ortayı tuttum. Şuradan işaretimi aldım. Bir buraya aldım. Bir de diğer tarafa aldım. Ortalarımı belli etmek için. Şimdi ben belimi de lastiğimi de zaten şöyle arkada dikiş olan yer var ya, burası sizin arka ortanız olsun. Burayı arkaya verin. Şurayı arkaya verin. Burası benim arkam. Eşitlediğimde ne olur? Burası benim önüm olur. Bununla bunu şöyle denk getirdiğimde, açtığımda da artık sağ ve sol kısımda eşitlenmiş oldu. Ne yaptım? dört eşit parçaya bölmüş oldum. Şimdi bu dört eşit parçayı buradaki lastiği bu bele eşit bir şekilde iğneleyeceğiz. Bakın esnetiyorum. İçinde lastik olduğu için bu buna denk gelecek zaten. Burada şuna dikkat edin. Bakın belde diktiğimiz dikiş var ya. Belde diktiğiniz dikiş içeride kalsın ki şurada dikiş gözükmesin. Arkadaşlar benim gibi çalışmayın. Ne yapın? Şuradan alın. Kaç santimden çevirmek istiyorsunuz? üç santim mi? üç santim, üç santim, üç santim her yerden işaretinizi alın. Aldığınız yerden içe doğru çevirin. İğneleyin ve dikin. Dikip gelelim. Arkadaşlar paçayı dörtte dikiyorum. Ve temiz dikiş her zaman dış yüzeyde olduğu için yüzey bana bakıyor. Bir de şu parçayı çıkarıyorum dar alanlarda. Şuraya sokuyorum ve dikiyorum. Belimizi taktık. İğneleri çıkartmamışız. <laughs> İğneleri çıkarttım. Cebimiz. Bakın. Bence çok tatlı oldu. Pantolonumuz hazır. İstediğiniz ölçüye göre dikin, dikin, giyin. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok acelem vardı. Dikiş ütüsü yapmadım. Siz mutlaka dikiş ütüsü yapın. Tertemiz giyin. Acelem olduğu için de üstümde deneyemiyorum. Ama arkadaşlar on numara bir pantolon oldu. Bence.